Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir tarif hazırladım. Hatay yöresine ait biberli ekmek yapacağız sizlerle beraber. İnanın lezzetine doyum olmaz, lahmacun tadında nefis bir tarif oldu, hem de kıymasız. Hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. İlk olarak bir yoğurma kabının içerisine dört su bardağı unu alalım. Ortasını bu şekilde bir havuz haline getirelim. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz serpelim ve yine aynı şekilde de bir tatlı kaşığı dolusu da bu şekilde kuru maya ekleyelim. Mayayı eğer tek kullanımlık paketlerden kullanmak isterseniz bir paketi yeterli olacaktır. Şimdi içerisine ılık el yakmaz kıvamda bir çay bardağı sütümüzü alalım. Üzerine ise bir çay bardağı yine ılık suyumuzu alalım. Şimdi içerisine mayamızı aktifleştirmek adına bir tatlı kaşığı da toz şeker ekleyelim. Son olarak bir çay bardağı dolusu da zeytinyağı ekledikten sonra yoğurma işlemine başlayalım. Dilerseniz bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. dört su bardağı unumu almıştım. bir su bardağı da yanıma yedek olarak aldım gördüğünüz gibi. Bunu biraz sonra kullanacağım. Şimdi yoğurma işlemine geçelim. İlk olarak isterseniz bir spatula veya kaşık yardımıyla, isterseniz parmak uçlarınızla bütün bu karışımı güzelce bir harmanlayalım. Ve az önce göstermiş olduğum bir su bardağı ayırmış olduğum unumu da ekledikten sonra ele yapışmaz kıvamda güzelce yumuşak bir kıvam alıncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Artık hamurumuz hazır. Şimdi üzerini bir streç filmle kapatarak ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Eğer vaktiniz dar ve hızlıca yapmanız gerekiyorsa ılık fırında da yine mayalanmasını hızlandırabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Hamurumuz mayalanırken biz de üzerine kullanacağımız harcını hazırlayalım. Uygun bir tabağın içerisine veya bir kasenin içerisine şöyle iki çorba kaşığı dolusu kadar lor peyniri veya benim gibi tulum peynirini alarak çatal yardımıyla güzelce ezelim.
Peyniri güzelce un ufak ettikten sonra diğer tarafta hazırlamış olduğumuz sizlerin de gördüğü malzemelerimizi sırayla şimdi peynirimizin üzerine alalım. İlk olarak büyükçe bir kuru soğanı incecik kıydıktan sonra peynirimizin üzerine alalım. Ve şimdi üzerine devamında bir çorba kaşığı dolusu biber salçası ve bir tatlı kaşığı da domates salçası ekleyelim. Bu aşamada biber salçasını dilerseniz tatlı, dilerseniz acı olarak tercih edebilirsiniz. Ben acı kullandım. Şimdi yine üzerine minicik doğramış olduğumuz bir adet kapya biber ve bir tutam da incecik kıyılmış maydanozumuzu ekleyelim. Şimdi üzerine bir çorba kaşığı dolusu kadar susam ekleyelim. Devamında bir çay kaşığı kadar karabiber ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da elinizin altında hangi tür kekik varsa o kekiği kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde top kekik kullandım. Varsa yine dağ kekiği de çok yakışacaktır. Bu şekilde ellerimizle ezerek ilave ettikten sonra son bir aşama olarak bir kahve fincanı dolusu da zeytinyağı ekleyelim. Yağımızı da tüm bu malzemelerin üzerine gezdirdikten sonra bir kaşık veya çatal yardımıyla bütün bu malzemeyi güzelce karıştıralım. Bu malzememiz de hazır olduğuna göre şimdi artık hamurumuzun başına geçebiliriz. Yumuşacık, puf puf, kabarmış, mayalanmış olan hamurumuzdan yaklaşık birer mandalina büyüklüğünde bezeler alalım ve bu şekilde avuç içimizde yuvarlayarak tepsimize yerleştirelim. Vermiş olduğum ölçülere sadık kalarak hazırlarsanız eğer on adet bu malzemelerden beze çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bezeleri ayırdıktan sonra artık üzerinin malzemesiyle işleme devam edelim.
Sizleri çok fazla sıkmamak adına bu aşamayı hızlandırılmış olarak geçirdim. Tepsiye dizmiş olduğumuz bezelerin üzerine bu şekilde birazcık bastıralım ve daha sonrasında üzerini temiz bir bezle örterek ılık bir ortamda yine on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası olması için dinlendirelim. Yaklaşık on beş yirmi dakikanın sonunda bu şekilde yumuşacık puf puf kabarmış bezeleriniz artık sizleri bekliyor olacak. Ellerinizi çok azıcık yağladıktan sonra bezelerin üzerine bu şekilde yavaş yavaş dokunarak inceltelim ve sonrasında iç harcını yerleştirerek devam edelim. O kadar yumuşacık ki gerçekten asla bastırmaya veya herhangi bir güç uygulamaya gerek kalmıyor. Parmak uçlarınızın ufak ufak darbeleriyle hemen açılıyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harcından yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar bezelerin üzerine yerleştirelim. Eşit oranda yerleştirdikten sonra kaşığın tersi yardımıyla güzelce düzleyelim. Şimdi hemen yine hızlandırılmış olarak sizlere nasıl düzlediğimi de göstereyim. Eşit oranda bu şekilde her tarafına asla kenarlarından taşırmayacak şekilde düzleyelim. Bizler biberli ekmeklerimizi fırına gitmeye hazırlarken fırınımızı da yüz doksan derece alt üst fanlı ayarda güzelce ısıtalım.
Ve biberli ekmeklerimiz ısınmış olan fırına gitmeye hazır. Fırına göndererek yaklaşık kırk beş elli dakika kadar pişirelim ve sıcak sıcak servise alalım. Şimdi sizlere hemen pişmiş halini de gösteriyorum. İsterseniz kahvaltı veya çay saatlerinde, isterseniz yemeklerin arasında, e, ara sıcak olarak gerçekten çok yakışacak bir lezzet oldu. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz videoma birer beğeni bırakmayı, fikir ve görüşlerinizi de yorum kısmından bana iletmeyi unutmayın lütfen. Sizlerle güzel ülkemin her yöresine ait lezzetleri paylaşmaya çalışıyorum. Eğer yapmamı istediğiniz farklı lezzetler de varsa yorumdan bana yazarsanız mutlaka değerlendirmeye alacağım canlar. Bu çok ama çok lezzetli biberli ekmeklerin de vatanı olan Hatay'a kocaman sevgiler gönderiyorum buradan. Gördüğünüz gibi enfes oldu. Sıcacık dumanı üzerinde hemen iç dokusunu da sizlere gösteriyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife kolayca erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve eğer dilerseniz her gün yepyeni tarifleri gerek hikayemde gerek ana sayfamda paylaştığım Instagram sayfamı da takibe alabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.